Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Hani bütün siyasetin sürekli olarak söylediği şey sizi ülkenize döndüreceğiz dir ya. Ben bunu çok doğru bir ifade olarak bulmuyorum. Dönmek isteyen dönebilir, kalmak isteyen kalabilir. Ama burada yaşarken medeniyetinizi, kültürünüzü, dilinizi, inancınızı unutmayın. Çünkü Türk bütün bu unsurların birleşimiyle ortaya çıkmış bir kimliktir. Bunu söylerken şöyle bir algı oluşturmaya çalışan tipler var. Sanki bu çok bağnaz bir görüşmüş gibi, sanki bu çok çağ dışı bir görüşmüş gibi böyle enteresan bakanlar olabiliyor. Hiç umurunuzda olmasın, hiç aldırmayın. Niye biliyor musunuz? Türk çağdaştır. Türk ne diyor andımızda? Türk'üm, doğruyum. Türk doğrudur. Türk çalışkandır. Ne diyor Atatürk? Türk milleti zekidir. Biz bu dünyadan kopuk insanlar değiliz. Biz bu çağın dışında yaşayan insanlar değiliz. Bilakis biz bu çağı şekillendirebilecek olan insanlarız. Biz Türkiye'de Türk insanı, Türk milleti elli sene, altmış sene, yetmiş seneden beri dünyanın takipçisiyiz. Sürekli olarak. Şimdi ben istiyorum ki gelin hep birlikte Türkiye'yi alalım. Bu dünyadaki gelişmelerin takipçisi olmadan dünyayı geliştiren insanlar olalım. Dünyayı yenileyen insanlar olalım. Bunu yapalım istiyoruz. Bunun için yollara düştük, bunun için anlatıyoruz. Bunu yapmak için ne yapacağız? Bağımsız Türkiye Partisi olarak ne yapacağız? Bilime önem vereceğiz. Sanata önem vereceğiz. Ziraata önem vereceğiz. Özgürlüğe önem vereceğiz. Özgürlüğe. Niye bu kadar özgürlüğü söylüyoruz? Çünkü özgürlük düşüncenin temelidir. Siz özgürseniz düşünebiliyorsunuz. Ama siz özgür değilseniz hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Hiçbir şey hayal edemiyorsunuz. Siyasete bir giriş yaptık. Dedim ki bir slogan yapalım. Ne yapalım? At bir format. Bu siyasete format lazım. Attık mı formatı? Hepsi değişmeye başladı mı? Hepsi bizim gibi siyaset yapmaya başlamadı mı? Neymiş demek ki? Türkiye'ye bu lazımmış. Türkiye'ye genç bir siyasetçi geldi. Aynen sahaya yetmiş seksen umutlar tükenmiş.
Maç bitmek üzere, mağlup durumdasın. O genç oyuncu giriyor. Şimdi Fenerbahçe'de Arda Güler var. Müthiş oyun. Arda Güler değil mi? Müthiş oynuyor. Sahaya giriyor. Müthiş bir heyecan. Evet, olay değişiyor. Ama ne olur? Tabii ki rakip takımın taraftarı ıslıklar. Normaldir. Bunlar olacak.